Bakın arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz SCADA odamızı oluşturduk. Biz bir defa şunlar hava vantuzları. İşte demin ne dedik? Havadan dolayı önceden nereden çıkıyordu hava? Musluklardan çıkıyordu. Artık hava bunlardan çıkıyor, yeni sistemlerden. Biz ne yapıyoruz? Bir yeri yaptık mı? Hattın havası mı alınacak? Bu vantuzlar hava vanalarıyla bunu alabiliyoruz. Uzaktan yönetime dayalı basınç sistemleri kurduk. Sivas tarihinde yok. Bak net konuşuyorum. Uzaktan kontrollü basınç sistemi yok. Biz bu sistemlerden yıl sonu itibariyle 11 tane DM odası oluşturacağız. Hedefimiz 3 yıl içerisinde bu senede dahil 40'a çıkartmak. Peki diyeceksiniz ki başkanım bunları bayağı yapıyorsunuz. Sosyal medyada paylaşıyorsunuz. SCADA çalışmalarından dolayı işte su kesintilerinden mahallelerde bahsediyorsunuz. Peki ne tasarruf sağladınız sorusu akla geliyor. Şu ana kadar yapmış olduğumuz tasarrufu söyleyeyim mi? Saniyede 25 litre. 25 litre şu ana kadar çarpıyoruz. 800 bin metreküp sadece SCADA'dan dolayı tasarruf sağlamışız. Ne kadar biliyor musunuz o da şimdiye kadar? 12 milyon 800 bin lira bu sistemden dolayı tasarruf sağlamışız. Ve biz bu sistemi sağladıktan sonra bir, basıncı uzaktan yöneteceğiz. İki, artık sokak sokak, cadde cadde kayıp kaçağı görebileceğiz. Caddeye giren su, sokağa giren su, faturalandıran su, hepsini tespit edeceğiz. Bunu nereden tespit edeceğiz biliyor musunuz? Oturduğumuz yerden yapacağız. Biz SCADA çalışmaları yaparken bir çalışma daha yapıyoruz. Arkadaşlarımız buraya getirsinler. Bakın arkadaşlar. Gece hemşerilerimiz uyurken bizim ekiplerimiz gece dinlemeleri yapıyoruz. Bu gece dinlemelerinde şimdiye kadar 50'nin üzerinde kayıp ve kaçak tespit ettik. Arkadaşlarımız gece 2'de, 3'te titreşimin az olduğu, aracın olmadığı zamanlarda gece dinlemeler yapıyorlar. Gece dinlemelerin olduğu yerle işaretliyoruz. Gündüz kazıyoruz. Üste çıkmayan suyun aslında altta gittiğini görüyoruz. İşte bütün bunlar arkadaşlar bizim aslında Sivas Belediyesi olarak teknoloji ve bilimi ne kadar önemsediğimizi ve kullandığımızı da gösteriyor. Şu sistemi tamamladığımız zaman ben size şunu söyleyeyim. SCADA sistemini tamamlayalım. Türkiye'nin en modern SCADA sistemine ve altyapı sistemine Sivas sahip olacak. Biz şimdiden geleceği kurtarıyoruz. Ve bu SCADA sistemini bu dönem kesinlikle tamamlayacağız. Proje tamamlandıktan sonra biz özellikle bu yıl sonunki hedefimizi söyleyeyim. Bu yıl sonuna kadar hedefimiz, daha doğrusu şu 10, 11 tane DM odası bittiğince 2 milyon metreküp tasarruf sağlamayı düşünüyoruz bir yılda.
Bu da çarpı 16 denildiği zaman 32 milyona tekabül ediyor. Bakın ne yapıyoruz biliyor musun? SCADA yatırım yapıyoruz ama SCADA kendini telafi ediyor. Su koruyoruz ve faturalarla çarptığınızda bu para Sivas Belediyesi'nde kalıyor. Su bizim barajımızda kalıyor, depomuzda kalıyor. Bu açılardan da çok önemli.